Savaş yüksek oktanlı, gayet boktan bir şeydir. Hemen ölürsen yırttın, kim kazansa fark etmez. Fakat hemen ölmezsen iki ihtimalin var. Ya yaralanırsın ya da esir düşersin. Yaralanırsan kıyak, hastaneye geçersin. Hastane en kralı, savaş boyu ensesin. Fakat esir düşersen iki ihtimalin var. Ya kurşuna dizerler ya fırına atarlar. Kurşuna dizerlerse ölürsün, film biter. Fırına atarlarsa iki ihtimalin var. Ya sabun yaparlar ya da kağıt yaparlar. Sabun yapsalar kıyak, musluğun deliğinden vıcıt akar gidersin. Fakat kağıt yaparlarsa iki ihtimalin var. Gazete kağıdı yaparlar ya da tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı yaparlarsa artık ihtimalin yok. Boku yedin demektir. Söylüyorum ulan baştan beri. 1, 2, 3, 4. Savaş yüksek oktanlı. Gayet boktan bir şeydir.